Selamlar herkese. Çok ilginç bir eğitim videosu ile beraber karşınızdayım. Bu videoda size öğreteceğim tekniklerle siz de nefesinizi beş dakika tutabileceksiniz. O yüzden videonun hiçbir kısmını kaçırmayın çünkü çok önemli detaylar var. Bu videoyu çekmeye nereden karar verdik? Daha öncesinde arkadaşlarımla beraber bir nefes tutma videosu yapmıştım. Sizlere de nasıl daha uzun süre nefesinizi tutabileceğinizi öğreteceğim bir video yapmak için söz vermiştim. Bugün sözümüzü tutup bu videoyu gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz daha öncesinde bir tank batığına dalmıştım. İzlediğiniz tank tam on sekiz metre derinliğindeydi. O zamanlar profesyonel değildim. Yani bugün size bu videoda anlatacağım eğitimleri bile almamıştım. Ama o eğitimleri aldıktan sonra bir uçak batığı dalışı yaptık. Uçak batığı tam otuz metre derinliğindeydi. Yani otuz metre derine inmiş, otuz metrede geri çıkmıştım. altmış metre yürüyerek nefesinizi tuttuğunuzu düşünün. Kalbiniz daha hızlı çarpacak, nefesiniz daralacak. Ama bugün bu videoda öğreneceklerinizle daha uzun süre suyun altında kalabileceksiniz. Hem de basınca rağmen. Devam edelim.
Peki ben sizden daha farklı ne yapıyorum da suyun altında beş dakika kalabiliyorum? Hepsini öğreteceğim. İlk olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Vücudumuzun oksijeninin yüzde kırkını beynimiz kullanıyor. Yani nefesimizi tutacaksak nefesimizi aldıktan sonra öncelikle düşünmeyi bırakmamız lazım. Hiçbir şey düşünmemeniz lazım. Ne kadar çok düşünürseniz o kadar oksijen tüketeceksiniz. O yüzden ilk olarak nefesimizi tutarken zihnimizi arındırmamız lazım. Bunun için bu kadar sakin bir video çekiyorum size. Belki de kanalımızda ilk defa bu kadar sakin bir video ile karşılaşıyorsunuz. Ama bu şekilde olmazsa nefesinizi tutamazsınız. Her ne kadar çok yüksek tempoda bir spor aktivitesi gibi görünse de birinci öğrenmemiz gereken şey zihnimizi boşaltmak. Biliyorum, birinci maddeyi uygulamak gerçekten çok zor. İnsanoğlunun zihni her zaman düşüncelerle dolu. Hele hepimizin beyni farklı farklı çalışırken hiçbir şey düşünmemek, düşünmemenin yöntemini bulabilmek gerçekten çok zor. Ama bugün zihnimizi boşaltmamız ve uzun bir şekilde nefesimizi tutmamız lazım. İkinci yöntem olan nefes nasıl alınır, doğru nefes nasıl alınır size bunu öğreteceğim. Şimdi birçoğumuz doğru bir şekilde nefes nasıl alınır bilmediğimiz için suyun altına girdiğimizde çok kısa süre kalıyoruz. Doğru nefes tekniklerinden neden bahsettim? Doğru bir şekilde nefes almalıyız ve vücudumuza daha fazla oksijen doldurmalıyız ki suyun altında daha fazla kalabilelim. Bunun yöntemi de şudur arkadaşlar. Elimizi göğsümüze aldık. Diyafram kası dediğimiz kasımızı ne kadar fazla esnekleştirirsek o kadar fazla vücudumuza oksijen doldurabiliriz. Peki nedir diyafram kası? Akciğerimizi diğer iç organlarımızdan ayıran bir zar, bir kas. Biz bu kası ne kadar esnekleştirirsek ciğerlerimize o kadar daha fazla hava doldurabilir ve suyun altında bu havayı kullanabiliriz. Yöntemimiz şudur. Elimizi göğsümüze aldık. Nefes aldığımız zaman elimiz eğer kıpırdıyorsa biz diyaframdan nefes almıyoruz demektir. Yani şöyle göstereyim. Elim oynadı. Biz burada diyaframdan nefes almadık. Bir de şuna bakın. İlk başta diyaframdan doldurdum nefesi. Daha sonrasında akciğerlerimden doldurdum. Gırtlağım ve ağzım. Bütün vücudumu oksijenle doldurdum. Tekrar gösteriyorum. Öncelikle diyaframdan, daha sonrasında akciğerimizden ve gırtlağımızdan ve ağzımızdan. Bütün vücudumuzu oksijenle ve havayla doldurmalıyız. Şöyle göstereyim. Doğru nefes alıp almadığınızı anlayabilmek için elinizi göğüs kafesinize koyun. Eğer göğüs kafesiniz oynuyorsa ilk nefes aldığınızda doğru değil. Yani şu şekilde. Karnımı gördünüz mü? Hiç akciğerimde oynama yok. Çünkü diyaframdan nefes alıyorum. Ve final nefesimi aldığımda bütün vücudumu oksijenle dolduracağım.
Yani doğru bir şekilde diyafram nefesini alabilirsek normal aldığınız oksijen kapasitesinin üç katına kadar daha fazla oksijen alabilirsiniz vücudunuza. Bu da ne demek? bir dakika tutuyorsan nefesi üç dakika tutabilirsin demek. Doğru nefes en önemli etkenlerden birisi. Zihnimizi boşalttık, doğru bir şekilde nefes aldık ve nefesimizi tutmaya hazırız. Birinci olarak zihnimizi boşalttık. İkinci olarak doğru bir şekilde nasıl nefes alırız bunu öğrendik. Üçüncü olarak da bilmemiz gereken, siz bu eğitim videosunu almadan önce nefesinizi ne kadar tutabiliyorsunuz? otuz saniye nefes tutanla bir dakika nefes tutanın ve beş dakika nefes tutanın suyun altında yaşayacağı ve vücudunun ona vereceği tepkiler değişiyor. Eğer bu tepkilerin ne zaman geleceğini bilmezsek suyun altında çok sıkıntılı durumlar yaşayabiliriz. Sığ su bayılması dediğimiz olayla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Nedir sığ su bayılması? Dalışımızı gerçekleştirdik. yirmi metre derinliğe daldık diyelim. yirmi metrede suyun altındaki basınçtan dolayı akciğeriniz bir tenis topu kadar küçülecek. Oksijen azalıyor evet, ama ciğerimiz de küçüldüğü için hala içinde oksijen varmış gibi rahat bir şekilde gezebiliriz. Mesela ben dalış videolarında en rahat yirmi beş metrelerdeyim. otuz metrelerde, oralarda çok rahatım. Çünkü akciğerim küçülmüş, oksijen azalıyor evet, ama akciğerim küçüldüğü için içi oksijen dolu. Yani ben full oksijenli sanıyorum vücudumu. Eğer vücudumun vereceği tepkimeleri anlamaz da yukarıya çıkmazsam sığ su bayılmasıyla ölebilirim. Yani dışarıya çıkmaya şu kadar kala bile bayılıp burada boğulup ölebilirim. O yüzden vücudumuzun vereceği tepkileri çok iyi bilmemiz lazım. Nedir bu tepkiler? İlk olarak dalışımızı yaptığımızda oksijen azaldığı zaman vücudumuzun vereceği ilk tepki akciğerimizde ısınma, sıcaklık. Çünkü akciğerimiz küçülüyor ya basınçtan dolayı. Normal atmosfer basıncının binlerce kat fazlası basınç var suyun altında. Akciğerimiz küçüldü, küçüldüğü ve boşaldığı yerlere kan doldu. Kan göllenmesi oldu. Kan göllenmesi olduğu zaman akciğerimizde bir sıcaklık hissettik. Bu ilk evre. Burada sorun yok. Yani dalışımızın yüzde yirmilik kısmında falan bununla karşılaşacaksınız. Daha sonrasında istemsiz bir şekilde yutkunma gelecek. Yemek yerken yutkunursunuz ya. Bu yutkunma eğer suyun altında size geldiyse, ki uzun süre kaldığınız zaman kesinlikle gelecek. Bu ikinci evremiz. Artık çıkmaya hazırlanman gerek. Yani çıkman lazım artık. Neden? Çünkü vücuttaki oksijen azaldı. Okey, sen rahatsın aşağıda, çok derindesin. Durabiliyorsun ama artık çıkman lazım. Vücudun sana uyarı gönderiyor. Yutkunma geldi. İyi hissetseniz bile eğer yutkunma geldiyse oksijeninizin yüzde ellisinden fazlasını harcadınız demektir. Üçüncü evre olan, üçüncü tepkime olan diyafram kasılması geldiği zaman, yani suyun altına daldım, akciğerlerim ısındı, yutkunma geldi ve daha sonrasında istemsiz bir şekilde diyafram kasılması olmaya başlıyor suyun altında. Artık çıktın çıktın. Çıkamadın, senin için işler çok zorlaşıyor. Şimdi üç maddemiz tamam. Dördüncü maddemizi öğrenmek için havuza geldik. Dördüncü maddemiz uygulamalı bir madde. Size bunu havuzda kendim bir fiil uygulayarak anlatacağım. Bunun için havuza geldik. Havuza giriyorum. Daha sonrasında da zaten nefesimi tutarak size göstereceğim bunları.
Dördüncü maddemiz dinlenme nefesi. Peki nedir dinlenme nefesi? Dalışımızı yapmadan önce, nefesimizi tutmadan önce kalp atışımızı nasıl yavaşlatırız? Bunun yöntemi. Yaklaşık bir bir buçuk dakika boyunca derin bir şekilde nefes alıp vereceğiz. Nefes alıp vereceğiz. Gösteriyorum. Fark ettiğiniz gibi hızlı bir şekilde nefes aldım, yavaş bir şekilde nefes verdim. Hızlı bir şekilde nefes aldım, yavaş bir şekilde nefes verdim. Ve bu yöntemle kalp atışımı olabildiğince yavaşlatıyorum. Bunu bir bir buçuk dakika arası yapmaya devam edeceğiz. Dinlenme nefesimizi yaptıktan sonra final nefesi dediğimiz nefesimizi almamız lazım. Final nefesini yaklaşık sekiz on kere yapabilirsiniz. Nedir final nefesi? Sanki dalışımızı yapacakmış gibi tekrarlayarak nefesimizi alıyoruz. Ve ne zaman kendimizi hazır hissedersek nefesimizi alıp dalışımıza başlayacağız.
yirmi saniye yaptı, on beş saniye. Dayan oğlum. Dayan. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. beş dakika oldu. beş dakika oldu. Helal lan. Helal be. Bravo. Helal be. Gerçekten çok eğitici bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım size de faydalı olmuştur. Videomuza like atmayı unutmayın. Ve bu tarz eğitici ve güzel videoların gelmesini istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Allah'a emanet. Görüşürüz.